27 Mayıs darbesinin yıl dönümünde ortaya çıkan görüntüler merhum Başbakan Adnan Menderes'in Hacı Bektaş'ı ziyaretini ve bu ziyarette binlerce Nevşehirli tarafından coşku seliyle karşılanışını gözler önüne seriyor. Tarihin tozlu raflarından çıkarılan bu görüntüler 27 Mayıs 1960'da yapılan darbe sonrasında yönetime gelen ve darbeci askerlerin oluşturduğu Milli Birlik Komitesi tarafından gizlenmişti. Zira darbeciler Menderes'i öven tüm görsel dokümanların imha edilmesi için bir dizi kararlar almıştı. 1 Şubat 1960 tarihinde Kırşehir'i ziyaret eden Menderes'e bölge halkının büyük ilgi gösterdiği dikkat çekiyor görüntülerde. Evlerin çatılarına, balkonlara, ağaçlara ve yollara çıkan binlerce vatandaş Başbakan'a yoğun sevgi gösterisinde bulunuyor. Adnan Menderes'i taşıyan aracın tezahüratlarda bulunan kalabalık sebebiyle ilerlemekte bir hayli zorlandığı da görülüyor. Sessiz kaydedilen görüntü üzerine yapılan seslendirmede Başbakan Menderes'in halka, sizlerin itimadı ve muhabbeti sayesindedir ki memlekete hizmet için hiçbir engelin bizi hedefimizden döndürmesine müsaade etmeyeceğiz. Hiçbir kuvvet bizi size hizmet etmekten alıkoyamaz şeklinde seslendiği ifade ediliyor. Toplanan büyük kalabalığın arasında vatandaşlara el sallayan Adnan Menderes burada halka hitap ediyor. Nevşehir'in Hacıbektaş ilçesine geçen Adnan Menderes burada sayıları binleri aşan yöre halkını selamlıyor. Kalabalık halk topluluklar tarafından karşılanıyor. Daha sonra kendi döneminde restore edilen Hacıbektaş Veli Türbesi'nde ziyaret eden Menderes burada yanındaki görevlilere de direktifler veriyor. Adnan Menderes Hacıbektaş konuşmasında da sizlere kavuşma heyecanım çok büyük. Görüyorum ki siz de bize kavuşmaktan, bizleri bağrınıza basmaktan büyük heyecan ve bahtiyarlık duyuyorsunuz. Bu ne kadar manalı bir kavuşmadır. Güzel Hacı Bektaş'ımızın ihtiyaçlarını, meselelerini gözümüzle görmek, yerinde ölçmek, hesap etmek ve sizlere faydalı olabilmek ve de hizmet etmek için aranıza gelmiş bulunuyorum diyor. 27 Mayıs 1960'da yapılan darbe sonrasında yönetime gelen ve darbeci askerlerin oluşturduğu Milli Birlik Komitesi, Menderes'i öven tüm görsel dokümanların imha edilmesi için bir dizi kararlar almıştı. Bu nedenle şu an izlediğiniz görüntü 51 yıl sonra ancak kamuoyuyla paylaşıldı. Merhum Başbakan Adnan Menderes, Hacıbektaş ilçesini ziyaretinden sadece 4 ay sonra idam edildi.